Amine, sevgili Peygamberimizin annesi. Profesör Doktor Huriye Martı, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı. Peygamberimiz Muhammed Mustafa hem anne hem de baba tarafından Kureyş kabilesine mensuptur. Kureyş, geçimini ticaretle kazanan, meşhur, zengin ve köklü bir Arap kabilesidir. Birçok koldan meydana gelen bu kabile, Mekke'nin kontrolünü elinde tutması ve Kabe'nin bakımı, hacılara su ikramı gibi hizmetleri üstlenmesi sebebiyle diğer Arap kabileleri arasında üstün bir yere sahiptir. Asalete ve cömertliğe son derece önem veren Araplar, Peygamberimizin doğumundan önce de Kureyş'e saygı duyarlardı. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin babası Abdullah, Kureyş kabilesinin Haşimoğulları sülalesinden geliyordu. Adaleti, cesareti ve güzel ahlakıyla tanınan Kureyş lideri Abdülmuttalib'in 13 oğlundan biriydi. Yüzünde herkesin ilgisini çeken bir aydınlık, alnında sanki bir ışıltı vardı. Abdullah, Şam'a gittiği bir ticaret yolculuğundan dönerken, Medine yakınlarında hastalanıp vefat ettiğinde henüz 18-20 yaşlarında bir gençti. Amine ile evleneli çok kısa bir zaman olmuş, hamile olan eşinin dünyaya getireceği o eşsiz güzellikteki Muhammed bebeği maalesef görememişti. Abdullah babasının dayıları olan ve Medine'de yaşayan Neccaroğullarının mahallesinde defnedilmişti. Kaderin tecellisidir ki yıllar sonra onun kabrini ziyarete gelen eşi Amine de aynı şekilde hastalanarak burada vefat edecekti. Peygamberimizin annesi Amine ise yine Kureyş kabilesinden olup Zühreoğulları sülalesine mensuptu. Babasının adı Vehb, annesinin adı Berre'ydi. Onun doğumu ya da çocukluğu hakkında maalesef bilgi sahibi değiliz. Ama Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'la genç yaşta evlendiği ve ondan sonra kimseyle evlenmediği biricik yavrusunun da sevgili Peygamberimiz olduğu bilinen bir gerçektir. Amine ile Abdullah'ın evliliği özenle, mutlulukla, özel bir törenle gerçekleşmiş olmalıdır. Çünkü her ikisi de seçkin ailelerin kıymetli çocukları olup nezih bir şekilde büyümüşlerdi. Peygamberimiz yıllar sonra bunu şöyle ifade etmişti. Ben anne ve babamdan, cahiliye çağının kötülüklerinden hiçbirine bulaşmaksızın tertemiz meydana geldim. Ben Adem'den babama ve anneme varıncaya kadar hep nikahlı birlikteliklerin sonucu olarak gelmişimdir. Peygamberler zincirinin son halkasını insanlığa hediye edecek olan bu şerefli evlilikten birkaç ay sonra Abdullah'ın vefat etmesi yüreklere kor ateş gibi düşmüş ve Peygamberimiz yetim olarak dünyaya gelmişti.
Abdullah'tan eşine miras olarak Bereke adında bir cariye ki daha sonra Peygamberimizin dadısı olacaktı, 5 deve, birkaç keçi, bir kılıç ve bir miktar para kalmıştı. Tabii bir de sadece Mekke'nin değil, bütün insanlığın göz bebeği olan sevgili yavrusu. Peygamberimizin hayatını bize anlatan bazı siyer ve hadis kaynakları, asil ve yakışıklı bir genç olan Abdullah'ın alnında diğer gençlerde bulunmayan bir nurun dikkat çektiğini, Amine peygamberimize hamile kalınca bu nurun ona geçtiğini aktarır. Birçoğumuzun duymuş olduğu, bilhassa irfan geleneğimizde ve edebiyatımızda Nur-u Muhammedi diye anılan aydınlık ve ışık budur. Ayrıca Peygamberimiz bir hadisinde, ben atam İbrahim'in duası, annemin Şam saraylarını aydınlatan bir nurun kendisinden çıktığını gördüğü rüyasıyım. İşte peygamberlerin anneleri böyle rüya görürler buyurmuştur. Alimlerimiz son peygamberi müjdeleyen bu rüya ve benzeri bazı olağanüstü olaylara dair rivayetlerin zayıf olduğu değerlendirmesinde bulunur. Ancak şiirler, ilahiler, naatlar, dilden dile dolaşan anlatılar ve hatta hepimizin aşina olduğu Süleyman Çelebi'nin Mevlidi, kültürümüze işleyen bu harikuladeliklerden sevgi ve saygıyla bahseder. Amine Hatun, Muhammed'in annesi. O sedeften doğdu, o inci tanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile, hafta ve günler geçince doğum vakti geldi. Muhammed'in gelmesi yaklaştı ama gelmeden önce birçok alamet ortaya çıktı. Rebiülevvel ayının 12. pazartesi gecesiydi. O gece insanlığın en hayırlısı doğdu. Annesi ondan neler neler gördü. O sevgili peygamberin annesi şöyle dedi: Öyle bir nur gördüm ki güneş onun çevresinde pervane olmuştu. Şimşek gibi çakıp aniden evimden çıktı. Göklere kadar bütün dünya bu nurla doldu. Peygamberimiz Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak üzere fillerle desteklediği ordusuyla gelip bozguna uğrayarak döndüğü yıl dünyaya gelmişti. Dedesi doğumunun 7. gününde bir ziyafet vererek onu sünnet ettirmiş, göklerde ve yerde övgüyle anılan anlamında adını Muhammed koymuştu. Annesi Amine bebeğini dünyaya getirdikten sonra onu birkaç ay emzirmiş ve ardından süt anne bakımına vermişti. Araplarda yaygın olan süt annelik geleneği, bebeklerin bakımı, olumsuz iklim şartlarından korunması ve eğitimi adına uygulanmaktaydı. Peygamberimizin ilk süt annesi Mekke'de yaşayan amcası Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe'ydi. Ardından ikinci süt annesi Halime olmuş ve Muhammed bebek 4 yıl kadar Halime ve ailesiyle birlikte Mekke dışında yaşamıştı. Amine artık 4 yaşını geçen yavrusunu yanına aldığında anne çocuk ilişkisinde yeni bir dönem başlamıştı.
Peygamberimiz 2 yıl daha annesiyle birlikte yaşama imkanı bulacaktı. 6 yaşına geldiğinde annesi Amine onu ve cariyesi Ümmü Eymen'i yanına alarak Yesrib'e yani Medine'ye doğru bir yolculuğa çıktı. Amacı hem eşi Abdullah'ın kabrini ziyaret etmek hem de dede Abdülmuttalib'in annesi tarafından akraba olmaları sebebiyle dayıları sayılan Necaroğullarıyla görüşerek bir süre Medine'de misafir kalmaktı. Mekke ile Medine arası 470 kilometre mesafe olarak bugünün şartlarında en fazla 5 saatlik bir yolculukla aşılabilmektedir. Oysa o gün deve sırtında ilerleyen yolcular için günlerce süren ve yolda konaklayarak gecelemeyi gerektiren bir mesafeydi. Yolculuğu sağ salim tamamlayan küçük kafile Medine'de bir ay geçirdi. Eve dönüş yolunda Mekke'ye yaklaşık 190 kilometre mesafedeki Ebva köyünde hastalanan Amine, genç yaşında dünyaya gözlerini yumdu. Onun vefatıyla henüz 6 yaşındaki sevgili Peygamberimiz hem öksüz hem de yetim kalmıştı. Dadısı Ümmü Eymen nadide bir emanet olan Hazreti Muhammed'i Mekke'ye getirerek dedesine teslim ettiğinde Abdülmuttalib'in himayesinde geçecek yıllar başlamıştı. Bu süre zarfında da Ümmü Eymen Peygamberimizi hiç yalnız bırakmayacaktı. Sevgili Peygamberimiz çocukluğu sırasında Medine'ye yaptığı bu seyahati ilerleyen yıllarda da hatırlayacaktı. Nitekim hicretten sonra Medine'deki ikameti esnasında Adiyoğullarının yaşadığı mahallede duraklamış, "Burası Medine'ye geldiğinde annemin kaldığı yerdi. Yüzme öğrendiğim havuz da buydu. Burada Enise'nin kızıyla oynuyordum" demiştir. Peygamberimizin annesi Amine, iki peygamber arasında kalan ve nebevi tebliğin kesintiye uğradığı bir dönemin insanıdır. Hazreti İsa'ya inen vahyin tahrifler sonucu aslını kaybettiği, son peygamber Hazreti Muhammed'e de henüz vahyin gelmediği bu dönem Fetret devri olarak adlandırılır. Fetret sürecinde yaşayanlar hak dine davet edilme imkanından mahrum kalmışlar, peygamberin kutlu çağrısına ya da ilahi kitabın hidayet rehberliğine kavuşamamışlardır. Onların ahiretteki durumlarının ne olacağı alimler tarafından tartışılmıştır. Peygamber Efendimizin anne ve babası için alimlerimizin çoğu cennete gireceklerine dair ümit beslemekte ve hatta bazı deliller sunarak bunu ispatlamaya çalışmaktadır. Elbette bu son derece hassas bir konu olup hakikati ancak Allah bilir. Bize düşense biricik Peygamberimizin ailesini tanımak, onun aile hayatını örnek almak ve onun gibi yaşamak için gayret göstermektir.